Vay canına, şu kuş bir sürü dal taşıyor. Doğru Dibo, onları yuvasına götürüyor. Hmm, merak ediyorum, kuşlar nasıl yuva yapar? Çok iyi fikir. O kuşu takip edelim ve bize gösterecek mi bakalım. Kanatlara ve tutucu kola ihtiyacım olacak.
Kanatlar, tutucu kol, onaylandı.
Blippi istasyonu etkinleşsin. Küçülüyoruz. İşte Blippi Mobil maceraya hazır. Merhaba, benim adım Blippi ve bu da Dibo. Aa, hayır, senin yuvana ne oldu?
Merhaba Blippi ve Dibo. Ben Jody. Dün gece bir fırtınada yuvam hasar gördü. Oh, merak etmeyin yumurtalar. Anne yuvamızı yeniden inşa etme görevinde.
Yuvayı nasıl yaptığını merak ediyorduk.
Şey, iki yumurtama bakması için fazladan kanat iyi olurdu.
Aa, Dibo onlara bakmayı çok ister. <laughs>
Oh, teşekkür ederim Dibo. Şimdi Blippi, benimle malzeme almaya gelir misin? Çim, çamur ve dallar. Hepsi Jake'in evinin orada. Onu meşgul etmemiz gerekecek. Dost canlısı değildir.
Hadi gidelim. Aa, güzel kuşçuk. <laughs> Jody, o çimenin durumu nedir?
Çimen alındı. Çamuru toplama zamanı. Şimdi çamur yuvaya iniyor. Tek ihtiyacımız bu dalın sonundan birkaç ince dal.
Yine mi bu kuş?
Ah, ah, teşekkür ederim Dibo. <laughs> İnşa zamanı. Önce dallar ve çimenlerle bir daire çiziyorum. Sonra onlara üst üste daha fazla ince dal daireleri ekliyorum.
Vay canına, gaganı kullanarak yapıyorsun.
Çamur yuvayı bir arada tutan tutkal gibidir.
Yuvan gerçekten muhteşem oldu Jody. Ve artık sorumun cevabını biliyorum. Kuşlar yuvalarını nasıl yapar? Jody gibi kuşlar çimen ve dallar gibi doğal şeyler bulur. Sonra hepsini bir arada tutmak için çamur kullanır. Hadi cevabı yükle Dibo.
Güle güle Blippi ve Dibo. Yardımlarınız için sağ olun.
Hoşça kal Jody. Görüşürüz yumurtalar.